Sevgili seyirciler, şimdi ilk kez izleyeceğiniz müthiş görüntüler var sırada. Havaalanında siz bilet kontrolü yaptırıp bıraktıktan sonra bavulunuzun çıktığı yolculuğa tanık olacaksınız. Üzerindeki o birkaç rakamdan o bagaj kendi uçağını nasıl tanıyor? Hatta bavullar birbirlerine nasıl yol veriyor? Hayretle izleyeceksiniz. İşte o büyülü yolculuk.
Bavulların bilinmeyen yolculuğu işte bu noktada başlıyor, check-in noktasında başlıyor. Siz biletinize check-in yaptırıyorsunuz, bavulunuzu bırakıyorsunuz ve uçağa doğru yol alıyorsunuz. Peki o bavul uçağa nasıl gidiyor ve varış noktasında sizinle nasıl buluşuyor? Gelin o muhteşem yolculuğu hep birlikte görelim. Bu çok farklı bir yolculuk. Kimsenin görmediği ama tıkır tıkır işleyen bir yolculuk. Atatürk Havalimanı'nın şut altı bölümü burası. Yani bavulların uçağa giderken geçtiği yol. Check-in'i yaptık, bavulumuzu verdik ve bavulumuzun artık yolculuğu başladı. Yaklaşık 70 metre boyunca bavullarımız bu hat üzerinde ilerliyor. İlk olarak güvenlik için bu X-ray cihazından geçiyor. Günde 60-70 bin bavul geçiyor bu yollardan. Hangi bavulun nereye gideceği belli. Hata oranı sıfıra yakın. Burası adeta bir karayolu gibi. Trafik vızır vızır işliyor. 4 kilometrelik raylı sistem tüm alanı baştan sona kat ediyor. İstanbul trafiğinde şoförler birbirine yol vermez. Ancak buradaki bavul trafiği o kadar düzenli ki görülmeye değer. Bir bavul geliyor, eğer bir başka bavul varsa onu bekliyor, ardından hatta girerek yolculuğuna devam ediyor. Ve bu sırada hiçbir bavul birbiriyle çarpışmıyor. Güvenlik önemli, hem de çok önemli. Şüpheye yer yok burada. Burası tomografi merkezi. Bavulunuzdan şüphe duyulduğu zaman işte bu cihaza sokuluyor. Bu cihaz bir anlamda sizin bavulunuzun filmini çekiyor. Bavulların yolculuğunda güvenlik çok önemli. Güvenlik kameraları bavulların yolculuğundaki her anı dakika dakika kaydediyor. Herhangi bir sorun olduğunda müdahale imkanı daha kolay oluyor. Bavulun yolculuğunda burası çok önemli. Bu raylı sistem tüm alanı baştan başa kat ediyor. Bavul raylı sisteme yükleniyor, yolculuğuna devam ediyor. Hangi uçağa ve hangi kapıya gideceği belli olduğu zaman açılıyor, bavul düşüyor ve uçağa doğru yolculuk devam ediyor.
Eğer sistem bavulu tanımakta güçlük çekerse işte o zaman insan faktörü giriyor devreye.
Gerek barkod özelliklerinden gerekse bagajların özelliklerine bağlı olarak sistem dışına alınan bagajlar yeniden insan maharetiyle okunarak sisteme yüklenir, şutlarına gönderirler.
Artık son aşama. Uçağımız Singapur'a gidecek. Bavullarımızın da buraya gelmesi lazım. Özel raylı sistem bavul gezerken işte bakın Singapur uçağının bavulunu tanıdı ve buraya attı. Ve yolcular uçağa giderken bavulları da onlarla birlikte uçağa yöneliyor. Uçak uçuşa hazır hale geldi. Şimdi bavulların uçağa yüklenmesi gerekiyor. İşte bavullar birer birer uçağın içine doğru yolculuğuna başlıyor. İşte böyle bir yolculuk bu. Kimsenin görmediği ama göreni de hayrete düşüren bir yolculuk.